Arkadaşlar, bugünkü ders konumuz stall hızını etkileyen faktörler. Dedik ya, stall açısı hep aynıdır ama stall hızı değişir dedik. Herhangi bir hava hareketinde, herhangi bir manevra sırasında hiç ummadığımız bir anda stall olabiliriz. Peki bunun sebepleri nelerdir? Bir, ağırlığın değişmesi, yani uçağımızın ağırlığının artması veya az olması. Yük faktörünü arttıracak manevralar, yani G'li manevraların artmış olması, daha yüksek bir G kuvvetine maruz kalıyor olmamız. Konfigürasyon değişikliği, yani flapları, slatları açık veya kapalı olma durumu. C G konumunun etkisi, C G'mizin uçağımızın uzunluk eksenine göre daha önde veya geride olmasının etkisi. Motor takatı ve pervane müzdevicesi, kanat kirliliği ve aşırı yağmur ve bizim kanat profilimizin yüzey durumu stall hızını etkileyen faktörler olarak karşımıza çıkıyor. Bunları şimdi tek tek inceleyeceğiz. Ağırlığın stall hızı üzerindeki etkisi. Ağırlık stall açısını etkilemez. Bir aerodinamik kesit daima aynı hücum açısına stall olur. Fakat hava aracı ağırlığı stall'un olacağı hıza etki eder. Modern büyük jet uçaklarında yakıt maksimum gross ağırlığın büyük bir yüzdesini oluşturur. Bu yüzden uçuş boyunca gross ağırlık değişeceğinden stall hızı da uçuş boyunca değişecektir. Bu yüzden uçuş esnasında özellikle inişlerde stall olmamak için bu durum dikkate alınmalıdır. Bakınız, burada bir resim var arkadaşlar. Beraber inceleyelim şimdi biz bu resmi. Sağdaki uçak yeni kalkmış bir uçak olsun. Uzak mesafe bu uçuş yapacağı için yakıt depolarını tamamen doldurmuş. Dolayısıyla ağırlığı çok fazla, bakınız. Ağırlık fazla. on altı E O ile yavaş yavaş uçmak istiyorum. Ve bu ağırlığımı dengeleyecek lift tabii ki bakın eşit bir lift olması lazım demiştik. on altı E O'de ben ancak yetmiş knot'la uçarsam bu uçağın straight and level uçuşunu sağlayabiliyorum. Aradan bir saat geçti, iki saat geçti. Yakıt tüketimi tabii ki devam ediyor ve depoların büyük bir kısmı boşaldı. Dolayısıyla ağırlığım azaldı. Bakın ağırlığım azaldı. Ağırlığım azaldığı için ihtiyacı olan lift kuvveti de azaldı. Ben yine on altı E O'ya uçmak istiyorum. Arkadaşlar ama yetmiş knot'la uçarsam, bakın ağırlığım azaldı. İrtifa almaya başlarım. Seviyeyi muhafaza edemem. Ama ben e, tabii bunu ne yapmam lazım? Angle of attack açısını azaltmam lazım. Ancak on altı E O ile uçmak istiyorum. O halde arkadaşlar o benim kritik süratim vardı ya, burada yetmiş knot'la uçmak durumundaydım minimum. İşte o minimum uçacağım sürat bakın düştü. altmış beş knot'a düştü.
Eğer bir saat daha geçmiş olsaydı ve benim ağırlığım biraz daha azalmış olsaydı, bunun yarısı düşmüş olsaydı, ihtiyacım olan lift de tabii ki bunun yarısına düşmüş olacaktı. O halde ben yine on altı E U ile uçmak durumunda kaldığımda buradaki sürat değeri belki de elli beş altmış knotlara düşmüş olacak. Demek ki ağırlığın artması stall süratini arttırıyor. Gelelim yük faktörünün stall hızına etkisi. Lift kuvveti ve ağırlık arasındaki ilişkiyi anlatan yük faktörü biz bunu ne ile gösteriyoruz? Stall açısını etkilemez. Stall açısı tamamen bizim kanadın profil yapısıyla ilgilidir çünkü. Ancak stall hızını etkiliyor arkadaşlar. Şimdi bunu iki şekilde inceleyeceğiz. Bir tanesi solda görmüş olduğunuz resimde olduğu gibi düz bir uçuş sırasında çekme, yukarı doğru G'li bir manevra yaptığımızı düşünelim. Benim uçağımın ağırlığı buradaki siyah vektörle göstermişim bir okla dokuz bin sekiz yüz on Newton olmuş. Benim straight and level uçabilmek için gereken lift kuvveti miktarı da tabii ki buna eşit olması lazım. Ancak ben lövyeyi çekmişim ve bir G kuvvetine maruz kalarak yukarı doğru irtifa almaya başlıyorum şu anda. Bakın işte bu da ağırlığından daha fazla olan lift kuvveti. Şimdi bunu formüle koyalım. Bizim load faktör formülümüz lift bölü weight'ti. Dolayısıyla weight bir birim, lift ise bunun iki katı. Yani iki birim. O halde lift bölü weight formülüne baktığımızda iki G ile manevra hareketine başlamışız demektir bu. Benim stall hızım da artacaktır. Sağdaki resmi inceleyecek olursak bu sefer bir bank hareketine, yani yatış hareketine girmişiz. Bu durumdaki formülümüz load faktör eşittir bir bölü kosinüs beta. Buradaki kosinüs beta benim yatış açım, yani yatış açım ne kadar artarsa kosinüs beta değeri de ona göre tabii ki değişecektir. Bir uçağın verilen bir ağırlık değeri için stall süratini belirleyen faktör yük faktörünün kareköküne bağlıdır. Biraz önceki formülde bahsetmiş olduğumuz bir konu var burada bakın arkadaşlar. Uçak yatışa girdikçe şurada stall süratini görüyorsunuz. Stall sürati gittikçe artıyor. Bakın yaklaşık yüz otuz beş knotlarda başlamış. Düz uçta stall sürati yüz otuz beş knotken yatış açısı arttıkça stall sürati artmakta. Daha da arttırmış olsaydı bu yatışı çok daha yüksek bir stall süratine sahip olacak. Sağdaki resme bakacak olursak sınavda karşımıza çıkabilecek bir konu bu. Stall sürati eşittir bir G stall süratimiz çarpı kök N, yani load faktör. Bu formülü uygulayarak biz kaç G çekiyorsak stall süratimizi bulmamız mümkündür.
Eğer iki uçak birbirinin aynı iseler, daha yüksek kanat yüklemesi olan uçak daha yüksek bir stall hızına sahip olacaktır. Yani load faktörünün artması stall hızını arttırır. Dolayısıyla bakın üç tane formülümüz var şimdi. Bir tanesi yatış açısıyla ilgili olan formülümüz. Load faktör eşittir bir bölü kosinüs beta dedik. Buradaki B yatış açımızı belirtiyor. Bir diğeri lift bölü weight dedik. Düz çekerken kullandığımız bir formüldü. Ve şimdi de yük kuvveti altında, yani G kuvveti altındaki stall süratimizi tespit ettiğimiz bir G stall sürati çarpı kök N formülünü görmüş olduk. Manevralarda peki durum nasıl olacak? Bir uçağın manevra yapabilmesi, yani keskin dönüş, tona gibi manevralarda kanatlar daha fazla lift üretmelidir. Ve bu da stall hızının artmasına neden olmaktadır. Arkadaşlar burada straight and level uçan bir uçak görüyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi bu uçak straight and level uçmak istiyor. Yani seviye uçuşunu muhafaza etmek istiyor. Ancak on altı A O A'da uçmak istiyor. on altı A O A'da uçabilmesi için, seviye uçuşunu muhafaza edebilmesi için elli knot bir sürate ihtiyacı var. Burada tırmanan bir uçak görüyoruz. Yine on altı A O A'li bir angle of attack açısıyla tırmanacak. Minimum uçması gerekli sürat elli knot. Bu süratin altına düşerse bu uçak stall olur. Havada tutulması mümkün değil. Yani ağırlığına eşit bir lift kuvveti üretemez. Burada alçalışlı bir uçak görüyoruz. Bakın alçalış yolunu görüyoruz. Relative airflow buradan geliyor. Yine on altı A O ile alçalıyor ve minimum elli knot'a sahip olması gerekiyor. Ancak bir uçak manevraya başladığı anda, biraz önce bahsetmiş olduğum formülleri de düşünecek olursak arkadaşlar, bu manevrayı on altı A O ile yapmak istediğinde minimum yetmiş knot'a ihtiyacı olacaktır. Evet, altmış derece bank increase stall speed'i yüzde kırk bir arttırıyor. Eğer benim stall süratim, normal stall süratim kırk sekiz knotsa arkadaşlar, altmış derece yatırdığımda altmış yedi knot'ta stall olacağımı bilmem gerekir. Koordineli dönüş esnasında uçağa etki eden yük faktörü ve stall sürati değişimi buradaki tabloda bize verilmeye çalışılmış. Düz uçuşa bakıyoruz ve sıfır derece yatıştayız. Uçağımın üzerindeki G miktarı bir G, aerodinamik ağırlığı iki bin libre, stall sürati ise elli beş knot. Bu uçağın kırk derece yatışa girdiğini düşünelim. Hemen şuraya geldik, kırk derece. Bakın üzerindeki bir G değeri bir nokta otuz bir G'ye çıktı. Aerodinamik ağırlığı iki bin altı yüz yirmi libreye çıktı. Stall sürati ise elli beş knot'tan altmış üç knot'a çıktı.
Eğer altmış derece yatış yapmış olursak G değeri iki G'ye çıktı. Aerodinamik ağırlığı iki bin libreden dört bin libreye çıktı. Stall sürati ise elli beş knot'tan yetmiş sekiz knot'a çıktı. seksen derece bank yaptığımda ise G miktarı bakınız beş nokta yetmiş beş G'ye çıktı arkadaşlar. beş nokta yetmiş beş G. Aerodinamik ağırlığı iki bin libreden on bir bin beş yüz libreye çıktı. Stall sürati ise elli beş knot'tan yüz otuz iki knot'a çıktı. Yani ben yüz otuz bir knot'ta uçacak olursam stall olacağım demektir. Wing loading. Toplam uçak ağırlığının kanat alanına oranına biz wing loading adını veriyoruz. All up weight, yani toplam uçak ağırlığı genel olarak seyir koşullarında uçağın ağırlığını ifade eder. Uçuşta yakıt harcanması gibi sebeplerin bir sonucu olarak ağırlık değişimleri all up weight'te değişikliğe sebep olur. Wing loading formülümüz arkadaşlar uçak ağırlığı bölü kanat alanıdır. Load faktörle genelde bu konu karıştırılır. İkisi aynı şey olmadığını hemen taze taze tekrarlayalım istedim. O yüzden wing loading formülü uçak ağırlığı yani all up weight bölü kanat alanıdır. Konfigürasyon değişikliğinin stall hızına etkisi. C L max yalnızca kanadın hücum açısına değil, aynı zamanda kanadın biçimine de bağlıdır. Yani bombe ne kadar büyükse kaldırmanın maksimum katsayısı o kadar yüksektir. Yüksek lift aletlerinin etkisi yani high lift device'ların etkisine bakacak olursak, high lift device'lar stall hızını azaltır ve dolayısıyla minimum uçuş hızını düşürerek daha kısa kalkış ve iniş süresi sağlar. Zaten arkadaşlar biz flap ve slatlarımızı düşük süratlerde havada kalabilmek için kullanmıyor muyduk? Ki onlar bizim stall süratimizi düşürüyorlar ve bu sayede biz daha düşük süratte ağırlığımızı karşılayabilme imkanına sahip oluyoruz. İniş takımlarının etkisi. İniş takımlarının açılması stall hızını arttıracaktır. Çünkü parazit dragı arttıracaktır. Gelelim C G kolumun etkisine. Bu önemli bir konu arkadaşlar. Birçok derste karşımıza çıkacak. C G'nin öne hareketi stall hızını yükseltir. C G öne doğru gittikçe bir uçakta ben düz uçuşu sağlayabilmem için elevatörlerde daha fazla bir sapma açısına ihtiyacım olacaktır. Bu sapma açısı arttıkça parazit drag artacaktır. Ve artan drag da benim stall hızımı arttıracaktır. Çok genel olarak böyle bakabiliriz olaya. Tabii yine daha başka sebepler de var ama genel olarak bu şekilde aklımızda kalabilir.
Buradaki tablo bizim Cessna yüz yetmiş ikiye ait bir tablo. Bu tabloda uçağımızın ağırlığı var ki ben aynı ağırlığı dikkate aldım. Ağırlık değiştikçe veya şöyle söyleyeyim, ağırlık arttıkça stall hızımın artacağını zaten biliyoruz. üç beş slide önce inceledik. Bakın flap açısı var. Up durumu on derece ve otuz derece durumu. Ve daha sonra angle of bank, yatış açısı var. sıfır derece, otuz derece, kırk beş derece ve altmış derece olarak vermiş. Ne demiştim ben? E, yatış açısı arttıkça stall hızı artar. Bakın düz uçuşta kırk altı knot'ta stall oluyorken altmış derece yatırdığımda altmış beş knot'ta stall oluyorum. Flap kapalıyken düz uçuşta durumunu mukayese edelim sadece. kırk altı knot'ta stall oluyorken otuz derece flap koyduğumda bakın otuz dokuz knot'ta stall oluyorum. Daha düşük bir süratte stall olacağım. Ne demiştim? Biz flapları daha düşük süratte o ağırlığımızı, mevcut ağırlığımızı dengelemek için ve havada tutunabilmek için kullanıyorduk. Daha düşük süratlerde de stall olmamızı sağlıyordu. Dolayısıyla büyük bir avantajı vardı düşük süratlerde uçabilmek için. Şimdi C G konumunun etkisini inceleyecek olursak, üstteki tablo C G'nin arka durumunu, alttaki tablo ise C G'nin önde olma durumuna göre hazırlanmış. C G'miz arkadayken bakın yine ağırlık, flap durumu ve yatış açısı sabit alalım her iki taraf için de. Sadece C G'nin ön ve arka durumunu mukayese edelim. Düz uçuşa bakalım. Ben eğer C G'm arkada ise kırk altı knot'ta stall oluyorken C G'm öne doğru kaymışsa elli knot'ta stall oluyorum arkadaşlar. altmış derece yatışa bakalım. Eğer benim C G'm arkadaysa altmış beş knot'ta stall oluyordum. Ama C G'm öne doğru kaymışsa altmış beş knot değil yetmiş bir knot'ta stall olacağım demektir. Motor gücünün etkisi. Bunu pervaneli ve jet motorlu uçaklar için iki şekilde inceleyebiliriz. Pervanenin arka tarafındaki rüzgarın hızı üretilen thrust'a bağlı olarak serbest akış hızından fazladır. Bu nedenle pervane bir uçak düşük hızda ve yüksek takat ile çalışıyor ise pervane rüzgarının dinamik basıncı dışarıdakinden çok daha fazla olacak ve daha fazla lift kuvveti üretecektir. Bakınız, pervanemizin çapı kadar bir genişlikte hava akımı hızla önden emilip geriye doğru itildiğinde kanadın üzerindeki şu bölümde ve kuyruk yüzeylerinde ekstra hızlı bir hava akımı akmakta. Burada ise relative airflow, normal uçağın hızına uyumlu bir hava akımı var. Ancak bu bölgede bu ekstra hızlı hava akımından dolayı ilave bir lift kuvveti oluşacaktır.
Eğer uçak iniş yolu üzerinde ise gücü aniden azaltmak lift kuvvetinde önemli bir düşüşe neden olacak ve sert iniş ile sonuçlanacaktır. İşte bizi ilgilendiren bölüm bu. Yani ben düşük sürat ancak yüksek takatta geliyorsam son yaklaşmada ve pist içerine artık girdim ve gazı keseceksem o yüksek takatı birdenbire kestiğimde oluşturduğum ekstra lift kuvveti birden yok olacağı için arkadaşlar uçak birdenbire çok sert piste vurma ihtimaliyle karşı karşıya kalacaktır. Tabii ki jet uçaklarında böyle bir etki söz konusu değildir. Çünkü jet uçakları hava akımını biliyorsunuz motorun ön bölümünden emmekte ve en arkada egzozdan dışarıya sıcak gazlar şeklinde nozuldan atmakta. Kanat kirlenmesinin stall hızına etkisi. Kanat üzerindeki herhangi bir kirlilik, özellikle buz, kırağı veya kar, aerodinamik yapıyı ciddi bir şekilde değiştirir ve sınır tabakasının özelliklerini etkiler. Uçak yüzeyinde biriken don, buz veya kar, hava aracının performansını olumsuz yönde etkileyecektir. Hava aracı yüzeyinde uçuş süresince veya yerde buz, don veya sudan dolayı kirlenme oluşabilir. Meteorolojik şartlara göre herhangi bir yerde buz veya donla karşılaşılabilir. Buzlanmış kanatlarla kalkış yapılırsa ve normal kalkış hızı kullanılırsa kalkış sonrasında stall meydana gelebilir. Buzlanmanın ana etkisi yüzey pürüzlülüğünü arttırarak sınır tabakasındaki enerji kaybını arttırmasıdır. Yüzey sürükleme artacak ve sınır tabakası yüzeyden daha çabuk ayrılacak ve C L max'ı azaltacaktır. Bakın C L ve angle of attack grafiğini görüyoruz. Lift eğrimiz burası on altı E O E ve C L max'ın olduğu maksimum kaldırma kuvvetini etmiş olduğumuz yer. Eğer kanadımızın hücum kenarında böyle bir buzlanma varsa lift kuvvetimizin ciddi şekilde düştüğünü, bakın buradan sola doğru gelirsek neredeyse yarıya kadar azaldığını, kritik hücum açısının ise on altı öğeden çok daha düşük, belki sekiz on E O E gibi değerlere kadar düştüğünü görebileceğiz. Testler göstermiştir ki kalınlığı ve pürüzlüğü orta veya kalın zımpara kağıdı gibi olan don, buz veya kar lift kuvvetini yüzde otuz azaltıp drag kuvvetini yüzde kırk arttırmaktadır. Kanat üzerinde buz veya kar uçağın toplam ağırlığının artmasına, profil şeklinin bozulmasına ve böylece de stall hızının artmasına neden olur. Meteorolojik ortam müsait olduğunda buzlanma meydana gelecektir. Tabii ki bu buz bütün hücum kenarı sathına yayılırsa çok ciddi sonuçlarla karşılaşmak mümkündür.
O halde şunu söyleyebiliriz. Buz, kırağı ve kar aerodinamik şekli değiştirir, stall açısını azaltır ve stall hızını yükseltir. Stall açısının azalması ciddi bir sıkıntı. Yani on altı evreden daha düşük bir evrede stall olacağım demektir. Stall hızının yükselmesi yine çok ciddi bir sıkıntı. Nedir? Ben yaklaşık kırk knotlarda stall olacaksam belki elli knotlarda, altmış knotlarda stall olacağım demektir. Don ve buzun hava aracına etkilerine bakalım. Uçak gövdesinde buz ve don oluşumu kanat profilini değiştirir, hava aracı yüzeyindeki pürüzlülüğü arttırır, hava aracının ağırlığını arttırır. Aletlere etkisi vardır. Statik delik ve pitot tüpündeki buzlanma basınçla çalışan aletlerde yanlış değerler okunmasına, devamında ise bu aletlerin çalışmamasına sebep olacaktır. Kumandalara etkisi vardır. Hareketli yüzeylerin boşluklarındaki buzlanma veya kopan bir buz parçasının kumandaların boşluklarına girerek sıkışması, kumandalarda kullanım zorluğuna veya hareketsiz kalmasına sebep oluşturur. Yüzey durumu. Bozuk yüzey özellikle de hücum kenarına yakınsa profil karakteristikleri üzerinde oldukça etkilidir. Özellikle C L max hücum kenarı pürüzlerine karşı çok hassastır. Hücum kenarından firar kenarına doğru kordonun yüzde yirmisi kadar mesafede oluşan pürüzlerin C L max değerine olan etkisi çok fazladır. Arkadaşlar bakın burada bir kanat profili görüyoruz. Bir şekilde hücum kenarını bir yere çarpmış veya başka bir e, cisim gelip buraya çarpmış ve hücum kenarını bozmuş. Ne diyoruz? Burası bizim eğer kordumuzsa leading edge ve trailing edge, bakın düz hattımızsa bunun yüzde yirmilik bölümü özellikle C L max değerine olan katkısı çok fazla demiştik. Dolayısıyla buradaki bozulma burada meydana gelen türbülansın firar kenarına doğru ilerlemesine sebebiyet verecek. Buradaki türbülanslı havada bu bölgede lift üretimini engelleyecektir. Arkadaşlar kanat profilimizin en sağlam bölgesi hücum kenarı olmasına rağmen bakınız yüksek hızlarda plastikten bir drone bile gelip çarptığında çok ciddi hasarlar verebilmektedir. Evet, stall hızını etkileyen faktörleri bir özetleyecek olursak ağırlığın artması stall hızını arttırır dedik. Yük faktörünü arttıracak manevralar yani G L manevralar arttıkça stall hızı artar dedik. Konfigürasyon değişikliği yani flapların konması stall hızını düşürür dedik. Kanat kirliliği ve aşırı yağmur durumunda kanadın profil yapısı değişeceği için stall hızımız artacaktır.
C G durumu, yani C G'nin uçağımızın uzunluk eksenine göre önde veya geride olma durumunu mukayese edecek olursak, C G ne kadar uçağın ön tarafına doğru gidecek olursa elevatördeki sapma açısı daha fazla olacağı için ve meydana gelecek parazit drag'dan dolayı benim stall hızım artacak dedik. O halde C G geriye doğru gittikçe de stall hızım düşecektir. Nereye kadar? Arka limite kadar ancak. Arka limitin arkasına geçerse tabii ki bu sefer elevatör ters tarafa doğru sapma ihtiyacı duyacağız. Yani burnu ezmek için elevatörü daha çok saptıracağız. Bu durumda tekrar parazit drag artacak ve yine tabii ki stall hızı artacaktır. Yüzey durumu etkisini inceledik arkadaşlar. Yüzey durumda kırıklık, bozukluk gibi durumlarda yine stall hızımız artacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimiz stall için kanat design gereksinimleri olacaktır. Yani kanadımızı nasıl dizayn edersek biz stall'a daha geç gireriz.